Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. 57. piyano dersine hoş geldiniz. Yanlış söyledim, 58 olacaktı. Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. 58. piyano dersine hoş geldiniz. Bu derste Czerny 599 25 numaralı etüdü öğreneceğiz arkadaşlar. Notayı ilk elimize aldığımızda nelere dikkat ediyorduk? Zaten iki dizekte de sol anahtarı olduğunu görüyorsunuz. Klasik Czerny etüt. Ondan sonra 4 vuruşlu 1, 2, 3, 4 şeklinde veyahut da 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve şeklinde sayacağız. Hemen sağ elden bir başlayalım bakalım. Do, mi, sol. Çalmaya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Bir önceki ders 57. derste do majör dizi gam konusunu gördük. Yani do majör konusunu artık gündemimize aldık. Do majör neydi? Hiçbir değiştirici işareti olmuyordu. Bu etütte herhangi bir değiştirici işareti var mı? Yok. O yüzden de bu etüde ne diyoruz biz? Do majör tonunda. Hiçbir değiştirici işareti yoksa ve do sesiyle bitiyorsa bakın en sondaki nota do, do, do. Üst dizeye bakın do, do, do ile bitiyor. Yani do ile bitiyor. Hiçbir değiştirici işareti de yok. O yüzden bu parça do majör tonunda arkadaşlar. İlerleyen derslerde bu konularda daha ayrıntılı konuşacağız. O yüzden şu anda ezber olarak şunu söyleyeyim size. Bu şekilde bilin. Bu etüt do majör tonunda. Bu şekilde ezberleyin. Şimdi do, mi, sol seslerini 1, 2 ve 4. parmaklarla başlayalım. Staccato'larla başlamış. Do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol. Ondan sonra ne yapmış bakın 1, 2, 5 ile bu sefer birinci parmağı mi'ye gelmiş. Mi, sol, do. Mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Do, mi, solü mi, sol, do şeklinde çevirmiş. Çeviri akorlar. Akoru çeviriyor. Bu da ilerleyen derslerde, hatta müzik teorisi derslerinde müzik teorisi de işlemeyi düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar 3. ölçüde fa, sol, si notaları. Bu arada konumumuz nerede? Orta konumda o şurası ve biz Czerny'leri, klasik Czerny'leri biliyorsunuz zaten. Do, mi, sol, mi, sol, do. Ondan sonra fa, sol, si'yi bu şekilde çalıyoruz. Orta konumda o burada. Konumu kaybetmeyin. Fa, sol, si. Fa, sol, si, fa, sol, si, fa, sol, si, fa, sol, si, mi, sol, do ve mi, sol. Orada da bağ var. O yüzden do'dan solü bağlamış yukarıdan biliyorsunuz. Do'dan solü bağladığı için nasıl yapacağız biliyor musunuz bunu? Do, mi, sol. Mi, solü kaldırıyorsunuz. Do hala tutuyor çalmaya. Sol yapacağız. Yani mi, sol geçeceğiz bak. Do, mi, sol kaldırıp mi, sol. Yani do ile solü bu şekilde bağlamış oluyoruz. Do, mi, sol kaldır mi, solü. Do çalarken mi, solü geçiyoruz. Yani 1, 2, 3, 4. Tam 2 dediğimizde mi solü kaldırabilirsiniz. 1, 2, mi sol, 3, 4 gibi şeklinde olacak. Birinci satırı çalayım bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. İkinci satırdayım. Fa, la, do, 1, 3, 5. Fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, mi, sol, si, do, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, sol, mi, re, re, sol, re, sol. Bakın burası gayet basit. İkinci ölçüden alıyorum do, mi, sol'den. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve sus ve. Bakın bağları unutmayın. Do, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, sol, mi, re. Bağ sonlarında ne yapıyoruz? Hem zıplatıyoruz hem de hafif çalıyoruz. Da ra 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 ra, da ra ra, da ra ra. Şurasını şöyle yaparsanız bakın do, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, sol, mi, re. Bağlı yaparsanız olmaz. Yanlış. Bu şekilde olmaz. Bağlı olacak. Ta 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 pam pa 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 pa. İfadeleri mutlaka yapın. Artikülasyonları yapın. Şimdi birinci ile ikinci satırı bitirdik. Bu şekilde çalışın. Üçüncü satıra geçiyorum. Re, fa, sol, si. Re, fa, sol, si. 2, 3, 4. Re, fa, sol, si daha önce çaldık mı bilmiyorum. 4 tane ses aynı anda. 1, 2, 3, 4. Re, fa, sol, si. 1, 2, 3, 4. Mi, sol, si. Kaldırıyorsunuz. Do, mi. Tekrar aynısı. Mi, sol, si, do, mi, sol. Do, mi, mi, sol. Üçüncü satır ilk iki ölçüsüyle son iki ölçüsü tıpatıp aynısı. Re, sol, si, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bakın mi, sol. Üçüncü satırın sonundan mi, solü 2, 4 yaptık. Mi, solü. Ondan sonra fa ve la geliyor. Dördüncü satırın en başındaki notalar. Fa, la ve onlar staccato olacak. Bakın do, mi yaptık. Üçüncü satırın sonundayım. Do, mi, mi, sol, fa, la yaptıktan sonra kaldırıyorsunuz. Fa, la, do'yu bu sefer 1, 3, 5 yapıyorsunuz. Bakın. Fa, la 3, 5'ten 1, 3'e geçiyor zıplatarak. Fa, la, fa, la, do. Yine 3 tane zaten. Mi, sol, do. Do, sol, mi, do. Neydi bu? Arpej. Do majör arpej. Do, sol, mi, do, do, mi, mi, sol, 2, 5, re, sol. Re, sol, fa, mi, re, do, do, do. 3 son satırı yapıyorum arkadaşlar. 3 son satır yapıyorum ama 3. satırdan geliyorum. Do, mi, mi, sol, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, mi, sol, do, do, sol, mi, do, do, mi, mi, sol, sol, fa, mi, re, do, do, do. Bakın şimdi tekrar yapıyorum.
Bu şekilde sağ eli çıkarmış olduk. Deşifresini bitirmiş olduk. Şimdi hiç konuşmadan sağ el tekrarlarını yapmayacağım. Bir baştan sona çalacağım. Do, mi, sol 1, 2, 4'e hazırlayın bakalım. Hatta birlikte yaparsak daha iyi olur. Birazcık da yavaş yapacağım. 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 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 3 ve 4. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 yani sus ve. Bu şekilde sağ eli bitirmiş olduk. Şimdi sol ele geçelim. Sol elde hiçbir şey yok arkadaşlar. Do, mi, sol'i hazırlayalım. Orta konum do burası ve 5. parmak do da burası. 5. parmağı orta konum do geliyor çünkü ikisi de sol anahtarı. Do, mi ve sol. Sol eli gerçekten çok güzel bir geliştirici bir etüt bu. Şu hareket sol elinizi ağrıtacak. Ağrıması da iyidir. Kendinizi zorlayın. Arka arkaya çalışın bu etüdü. Şimdi do mi'yi 3-5 yapıyoruz. En sıkıntılı parmaklar değil mi? Hatırlayın ilk derslerden 3. ve 5. parmakları aynı anda basmak sıkıntılı parmaklardı. O yüzden bu etütte de birazcık zorlanabiliriz. Do mi'yi aynı anda bastıktan sonra sol kendi başına. Do mi, sol, do mi, sol, do mi, sol, do mi, sol. Tekrar aynı. Do mi, sol, do mi, sol. Şimdi 2, 4, re, fa, sol. Sol devamlı duruyor. Re, fa, sol, re, fa, sol. Yine sol devam edecek. Do mi'ye geçiyoruz. Do mi, sol, do mi, sol, do mi, sol. Bakın do bu sefer devam ediyor. Fa, la'ya geçiyor. Do, fa, la'ya geçiyoruz. Do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la. Do mi, sol, do mi, sol, do mi, sol, do mi, sol. Si, re, sol, si, re, sol. Si, re'ye geldikten sonra 3, 5. Do mi bu sefer 2, 4 yapıyor çünkü yan yanalar. Şu hareketi yapmıyoruz. Parmak geçişi yapıyoruz. Si, re, sol, si, re, sol, do, mi, sol, do, mi, sol. Atlıyorsunuz. Sol, si, re, sol, si, re, sol, si, sus. Bu şekilde olacak. Birinci ile ikinci satır. Üçüncü satıra geçiyorum. Sol'e gelmiştik ya. İkinci satırın sonundan kalın sol'e gelmiştik. Beşinci parmakla.
Şimdi yine aynı yerden devam ediyoruz. Bu sefer re, sol, re, fa çalacak. Sol, re aynı anda, fa kendi başına. Sol, re, fa, sol, re, fa, sol, re, fa, sol, re, fa. Sol aynı şekilde duruyor. Sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi. Tekrar geriye dönüyor. Ne demiştim? Üçüncü satır birinci ile ikinci ölçüsüyle ikinci ile üçüncü ölçüsü aynısı. Sol, re, fa, sol, re, fa, sol, re, fa, sol, re, fa ama aynısı değilmiş. Do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol. Neydi? Sol, do'ydu. Sol, do, mi'ydi. İkinci ölçüsünde bakın. Son ölçüsünde üçüncü satırın do, mi, sol, do, mi, sol. Üçüncü satır baştan yapıyorum bakın. Üçüncü satır baştan. Do, re, fa, sol, re, fa, sol, re, fa, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, re, fa, sol, re, fa, sol, re, fa, sol, re, fa, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol. Son satırdayız, dördüncü satır. Do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol. Sol'e atlıyorsunuz. Sol, do, mi, sol, do, mi, sol, si, fa, sol, si, fa. Ondan sonra tekrar do'ya atlıyor 5. parmak. Do, mi, sol, do, mi, sol, do, sus. Bu şekilde olacak. Sonra 3. satıra tekrar geri dönecek. Sol eli ayrı şekilde ezberleyinceye kadar, eliniz ağrıyıncaya kadar, hatta kolunuzun şuraları yanacak. Buraların yanması çok iyi bir şeydir. Kaslar harekete geçiyor. Kaslar çalışıyor. Spor yapanlar bilir. Spor yaparken her yerimiz ağrır, yanar. İşte faydalı şeyler tabii bunlar. Şimdi sağ el, sol el ayrı ayrı bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Dersi bitiriyoruz. Gerisini siz çalışırsınız. <laughs> Tabii ki de demiyorum. Şimdi iki el yavaş şekilde birleştiriyorum anlata anlata. Şimdi sağ el do, mi, sol 2, 1, 4, 1, 2, 4. Do, mi, sol, D 5, 3, 1. Hazırlayın bunları. Orta konum do şurası. 3, 4. Aşağısı yarım vuruş olduğu için 1 ve 2 ve, değil mi? Artık biliyorsunuz, bunları anlatmama gerek yok. Yukarıda bir tane, aşağıda iki tane. 3, 4. 1 ve 2 ve 3 ve 4. Kaldır. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2. Kaldırıyorsunuz bakın mi solü. 2'nin solde do mi. Birinci satır bitti bile. Ondan sonra kaldırıyorsunuz elini. Do fa la. İki elde de aynı notalar. Do fa la, do fa la. 3, 4. Do fa la. 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve sus ve en çok zorlanacağınız yer burası işte arkadaşlar. Bakın bak şimdi. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve sus ve burasını rahat şekilde yapabilmek için lütfen ayrı ayrı ellerle çok defa çalışın.
Şimdi 3. satırdayım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve aynı parmak numaraları olduğu için tekrar yazmadım. 1 ve 2 ve 3, pardon do mi sol 5. parmağa geldik. Sazanlık yaptım. Şimdi 3. satırdan tekrar yapıyorum. Olabilir böyle şeyler. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve bakın 5. parmağı az önce atlamamıştım. Şimdi atlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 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 1 ve 2 ve 3 ve sus ve oradan 3. satıra tekrar geri dönüyor. Şimdi iki elde yaptım. Aslında anlatılacak hiçbir şey yok. Farkındaysanız hiçbir şey anlatmadım neredeyse. Dümdüz çaldım geçtim. Şimdi hiç konuşmadan özet şeklinde çalıp dersimizi ne yapalım? Bitirelim. 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve saymayacaktım. 3 ve 4 ve. Bu şekilde oldu. Biraz daha hızlı çalınabilir aslında bu. Hatta internette belki dinlerseniz daha hızlı çalanları da göreceksiniz. Ama sonuçta bu etüt sağ el, sol el bu kazanımları, bu becerileri yaptıktan sonra çok fazla hızlı yapacağız diye zorlamayın kendinizi. Zaman kaybı da yapmayın. Bir kere çalıştıktan sonra, yani bitirdikten sonra, daha doğrusu bir kere demeyeyim şöyle. Güzel güzel çalıştıktan sonra güzel çıktığını hissediyorsunuz artık. Ben bunu öğrendim diyorsunuz. Çok fazla artık zaman kaybetmeyin. Geçin öteki derse. O yüzden çok fazla hızlandıracağım diye uğraşmayın, kasmayın kendinizi. Bu şekilde dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.